Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine ben Konya'dan bir şey aldık.
Bir tane de gördüğünüz gibi Fanta aldık. Fanta'yı buraya döktük, o yüzden az.
Evet.
Evet, şurada.
Benimki de şurada.
Tamam, gösterme, dökülecek.
Tamam.
Arkadaşlar bir tane de yine Ülker çikolata. Arkadaşlar, Altın.
Altın ama.
Şöyle
Ama parayı da çok fena da para kaybettik.
Arkadaşlar.
Çok az para kaldı.
Şu üçü tamı tamına 65 lira 50 kuruş tuttu.
Evet.
Arkadaşlar bu fiyatlar ne? 3 tane şey aldık, 65 lira tuttu. O zaman Fanta'yla başlayalım mı? Abi çok korkuyorum ya.
Evet.
Koklasana be.
Biraz böyle jelibon tadı geliyor.
Karamel kokuyor. Kokla.
Ben vallahi hiçbir koku almadım.
Karamel kokuyor.
Ama çok bir jelibon tadı geliyor. Bence.
Yani arkadan çok değişikten tat geliyor. Tabii ki de çok güzel arkadaşlar. Buna 10 üzerinden kaç veriyorsun?
Ben mi 10? 10 üzerinden 7.
10 üzerinden 7. Bence 10 üzerinden 10 hak ediyor. Çok güzel.
Ama ben 7. Ben o, hem benim hastalığım lan hem benim burun hastalığım dilini de yansıyor.
Niye?
Hem bir de bu jelibon tadına benziyor. Ben jelibon o kadar çok sevmiyorum. Bir de çok büyük bir jelibon.
Jelibon tadı değil. Karamel tadı geliyor bana. Arkadaşlar bence değişik, herkese farklı bir tat geliyor. O yüzden mi gizemli?
7.
Bunun gizemini çözebilir miyim?
Ben 7 diyoruz. Aslında sen de 10 diyor.
Ben karamel tadı geliyor. Ve karamel gibi kokuyor.
Şimdi bunu deneyeceğiz herhalde.
Yok, çikolata. Sıralamayı bozmayalım. Önceki videoda içecek kola yapmıştık önceki videoda. Önceki videoda yine Ülker yapmıştık.
Hadi bakalım.
Bakalım bu sefer Ülker bizi yanıltacak mı? Bunu da bize özel üretmişler. Al bunu kuyumcuya bozdur.
Altın aldık bu sefer.
Evet arkadaşlar, altın aldık. Videodan sonra geri kalanını kuyumcuya bozduracağız. Normal çikolata kokuyor.
Ben de kokayım. Normal çikolata.
Normal çikolata kokuyor. Al bunları kuyumcuya bozdur.
Ve sonra bozdururuz.
Evet şimdi. Aa, erimiş bu.
Neyse boş ver.
Normal çikolata bu. Normal çikolata değil mi?
Bir tane ayıcıklı çikolata var ya, onu çok benziyor.
Yok, alakası yok. Normal çikolata.
Ben ayıcıklı çikolataya benzettim. Orada bir tane ayıcıklı çikolata var. Onu çok benzettim ben.
Ama bence bu normal çikolata. Altın falan. Rengi altın. Yani altın da diyor.
Ama şöyle bir tane ayıcık çikolatalar var ya. Onun yerine bunu alın. Hem daha çok çikolata var içinde. Onu çok benziyor.
Yok ya, aynen.
Ne?
Bu normal çikolata.
Yani normal ayıcık çikolata diyeceğim.
Ay çikolatayı hiç sevmedim ki.
Ben ayıcık çikolata biliyorum, şöyle küçük ayıcık çikolata da var.
Olmuyor.
Aynı tadı.
Bırakalım. Birileri yer.
Hı hı.
Bekle ağzımız temizlensin.
Ben ağzımdakini bitireyim.
Canınız çekmiyor değil mi?
Bilmiyorum ki yorumlarda yazsınlar.
Bir dakika. Şunu falan.
En başından söyleyeyim, bunu oruç zamanında izlemeyin.
Evet, sakın Ramazan'da izlemeyin. Ramazan'da böyle videolar izlemeyin, tamam mı? Uyarıyorum. Hazır mısın? Arkadaşlar bu da çok değişik bir tane cips. Üstünde nohutos diyor. Biz bunu şey anladık. Neydi?
Nohut.
İşte nohut anladık. Aynen nohut cipsiymiş zaten, altında Türkçesi yazıyor. Fırınlanmış ama. Nohut cipsi arkadaşlar. Çok korkuyorum.
Korkuyorum.
Evet şimdi bakalım iğrenç bir tane koku var mı? Çubuk kraker gibi kokuyor.
Bakayım. Lan çubuk krakerde daha kötü kokuyor.
Aynı çubuk kraker.
Ben kokalamıyorum ya, belki ondan da.
Bence güzel. Bence güzel kokuyor.
Nasıl tadı? Güzel mi?
Dene. Normal cips. Ama bence normal cips.
5.
Nasıl 5? Bence güzel. Ye onu, tükürme.
Tükürmeyeceğim. Ben daha çok midem bulandı.
Bence güzel.
5 tane kötü. Ben buna 0 veriyorum. Hiç vermiyorum. Puan vermiyorum.
0. Bence bu güzel. Ben buna 9 veririm.
Midem bulandı.
Oğlum acı bu. 3 tane falan arda arda ye, acı bu. Boğazım yanıyor. Ama acı olduğu için ben 10'da 10 veriyorum bence. Güzel.
Bu acı şeyini kim yiyecek?
Vallahi sen beğenmedin.
Bence Fanta daha iyi bundan.
O Fanta zaten hepsinden daha iyi. 10 dakika şu çikolataya puan vermedik. Çikolataya ne veriyor?
10. 10'da 10.
Ama bence ayrı tattırıyor ya.
Aa, ayıcık tadında aynı.
Ben de yani 10'da 9. Ay 10'da 8.
Ben 10'da 10 veriyorum.
Bence bu güzel. Birkaç tane ye. Cheetos tadı geliyor. Birkaç tane ye.
Yok, Cheetos'dan daha kötü bu.
Bence Cheetos'tan daha iyi.
Arkadan bir acı sos geliyor. Stopta hiç böyle bir şey yok.
Ne?
Oğlum bir dakika. Tat sonrasında değişiyor. Ben mısır tadı geldi. Oğlum denesene birkaç tane.
Bana da geldi mısır tadı.
Çok acı. Arkadaşlar ne olur abone olup like atın. Bu çocuk sizin için 65 lira harcıyor bir tane videoya. 65.
65 buçuk.
Aynen buçuk 50 kuruş satıyoruz. Arkadaşlar siz de bize abone olun. Bu videoda 65 buçuk değil 66 abone istiyoruz. Harbi bir buçuk daha ekledim. Bu videoda 66 abone istiyoruz ve 66 like. Ne olur arkadaşlar beğendiyseniz like, beğendiyseniz abone.
Evet.
Bence güzeldi.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.